Dünyanın bir ucundan diğer ucuna ben Go Avcı, yeni videoya hoş geldiniz dostlar. Arabayı valeye bıraktık dostlar. Ee, gün batımı için yaklaşık bin dolar istiyorlardı kişi başı harcama. En aşağı bin dolar, beş yüz dolar harcamak gerekiyor o restoranta girmek. It's TikTok. Ee, Apple mağazası açık. Fakat giriş yapamıyorum. Dostlar, gazinonun girişi bu tarafta.
This is this is made by the, the Japanese prebiotic drink. Jap- Japanese drink.
That's good. Nice style. Şu anda burada Barlar Caddesi var, oraya geldik. Thank you bro, thank you. Beni bir yere getirdi. Dedi ki sana bir yeri göstermek istiyorum. Sonrasında e, konakladığım hostele geçeceğim. O da Grab çağıracak. Dostlar, gördüğünüz gibi şu an e, otele girdik. Alışveriş merkezine girdik. Hiçbir şekilde güvenlik yok. E, neden? Çünkü güvenli bir ülkedeyiz. Kameram da ıslanıyor dostlar biraz. Dostlar, şurada bir e, Apple mağazası varmış. Dedi ki Apple mağazasına gittin mi daha önce? E, Zorlu Center'da gitmiştim de burada gitmemiştim. Şimdi bu Apple mağazasına bakacağız. Zaten Hong Kong'a gidince ben dostlar Hong Kong'da Hong Kong'da kendime orada Apple ürünleri alacağım. iPhone bir de iPad almayı düşünüyorum. Dostlar, gördüğünüz gibi Apple mağazası burada fakat giriş yapamadık. Çünkü e, ana binadan giriş yapmamız gerekiyormuş. Çünkü akşam ana binadan giriş yapılıyor. Biz de komple şuradan Marina Bay Spectre alışveriş merkezinden gireceğiz. Şuradan alttan alttan gideceğiz tünelden. Sonrasında Apple mağazasına varıyoruz, kavuşuyoruz. Bu arada benim arkadaş da, yanımdaki arkadaş da zamanda şu binada çalıştığını söyledi. Binanın üstündeymiş iş yeri. Kendisi insan kaynaklarında çalışıyor. İnsan kaynakları artık şef miydi, müdür müydü bir şeydi işte. Hatırlayamadım. Dostlar, kanalı beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tüm desteklerinize ihtiyacım var. Şu anda Singapur'dayım. Burada live show izleyeceğiz. Işık şovunu izleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Bu benim de ilk şovum olacak. Haydi bakalım nasılmış şov görelim. Size tabii videoda fazla göstermeyeceğim ben ışık şovunu. Ee, çünkü zamanınızı almak istiyorum. Yaklaşık bir yirmi dakika falan sürdüğünü düşünüyorum ben bu ışık şovunun. Yani yirmi dakikada izle, izleyeceğinizi düşünmüyorum ben. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Bunun görüntüsü daha iyi dostlar. Kamera da iyi aldı. Dostlar, burada da bir şov yeri var. Burada da bir ışık şovu var. Pardon, ışık diyorum. Burada da bir... Bu arada bir şey fark ettim burada dostlar. Ses çok iyi yankı yapıyor. Fark ettiniz mi? Hangi çocuk konuşuyor bilmiyorum. Dostlar, şov şu şekildeymiş. I need to... Okay. That's good. Dostlar, burada da mesela şöyle dipten konuşunca karşıdan karşıya ses çok net gidiyor. Deneyelim mi? Çinco ma? Çinco ma? Ya ya. Çinco. What's your name? Birazdan e, Marina Bay'e çıkacağız, en tepeye. Bir de yukarıdan manzaraya bakalım. Yukarıdan aşağısı nasıl görünüyor? Hep birlikte bakalım. Dostlar, gördüğünüz gibi burada özel saatler var. Özel şifreli saatler. Kasanın içinde şu şekilde. Hepsi lüks marka. Rolex. Burada da ücretsiz içecek veriyorlar dostlar. Alabilirsiniz.
Blackjack'ler burada dönüyor. Gazino. Dostlar, burası dört kattan oluşuyor. Dostlar, Singapur gazinosu. Turistlere giriş ücretsiz on milyon. I lost ten milyon Singapur dolar. Dostlar, burada da güzel dekorlar var, anlamadım bu ne? Lapu Gold. Altın. Yani şu gördüğünüz dostlar otuz bir bin Singapur doları. Sağ taraftaki diğeri yirmi sekiz bin. Bu da altmış altı bin Singapur doları. Gördüğünüz sandık yüz yirmi beş bin Singapur doları. Dostlar, bunlar dans ediyor burada. Prova herhalde, anlamadım. Herkes dans ediyor burada. Çok güzel, muazzam görünüyor. Umarım siz de beğendiniz burayı. Yorumlarda belirtin lütfen. Ne düşünüyorsunuz bu hakkında? Dostlar, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tüm desteklerinize ihtiyacım var. İyi ki varsınız. Keyifli seyirler. Dostlar, burası da çocuklar için. Ailesiyle gelecek onlar için. Göstereyim ben şöyle. Active Garden buranın adı. Ücretsiz burası tamamen. Bu park. Sol tarafta fakat ekstra bir şeyler var. Onu bilmiyorum ne var. O ücretli olması gerekir. Ama burası gördüğünüz komple ücretsiz. Arkadaşımızın çantası da çok güzelmiş. Beğendiyseniz like atın dostlar. Yorumlarda belirtin. Eğer beğendiyseniz çantayı. It looks nice.
It's the Yakult.
Huh?
The Yakult.
Yakul. My uncle name is Yakub. My uncle name, his name is Yakub. Is back or toy something?
It's the yes, it's, it's a bag.
Back.
You got you can try drinking Yakult.
Yakult is drink. What kind of drink?
It's the probiotic for gut health.
Tea. Tea.
It's nice. It's,
Like I said, Yakult is drink.
it's drink. This is the back of the bottle. So it's a drink.
Okay, it's like tea. What kind of drink?
No, it's no, it, it's, it's like a yogurt, but it's not very creamy.
Yogurt.
It's, it's very liquidy. It's for gut health.
Dostlar, çantasını çok beğendiğimi söyledim. Konuşurken dedi ki çantam çok sağlıklı bir şeyin sembolüymüş. Kendisi Japon. Japon. Yoğurtmuş. Ayran gibi düşünün. Bu şekilde. Beğendiniz mi yoğurdu? Yoğurdun çantasını almış arkadaş. Mantıklı. Good.
You should you should try to drink.
You live here?
Not this area.
But which area? In Singapore.
Yes.
Oh.
You should just go to a supermarket and then you look at the the where they have all the cold milk. It'll probably in that be in that area.
Yeah.
It sells in packs of five or six.
I can find here in Singapore?
Yes.
Okay, I will check. I wanna try because it looks... I also like in Turkish also we have like ayran. Like it's similar, I think. Like it's made with the yogurt and like water mix.
Yes.
Alright, what's your name?
Elijah.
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 Elijah and
Uh, Brandon.
Bendin. Nice to meet you guys. Have a lovely evening. Dostlar, gördüğünüz gibi spontane geliştiğini e, yorumu sizlere bırakıyorum. Lütfen beğendiyseniz yoğurdu ve çantayı beğendiyseniz bunu yorumlarda belirtin. Benim arkadaş da burada. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Biz üste çıkacağız. Yok pardon, üste değil. Üste yarın çıkacağız. Ee, restoran için en yukarıda bir tane restoran var. Orası için rezervasyon yapacağız dostlar. Oranın da giriş ücreti yaklaşık minimum harcama iki yüz dolardan başlıyor dostlar. Kişi başı iki yüz dolar vereceğiz. Orada akşam yemeği yiyeceğiz ve gün batımını izleyeceğiz kısmet olursa. Dostlar, kendim bir an otelin içinde buldum. Caddede yürürken. Benim odam da şurada sağ tarafta. Sağ tarafta kalıyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda benim arkadaşla buluştum. Yaklaşık bir iki saat oldu biz buluşalı. Biraz gezdik, dolaştık. Zaten ben geçen yıl da buraya gelmiştim. Ee, burayı biraz biliyorum zaten. Beni de daha detaylı gezdirdi sağ olsun. Hatta ısrar etti biraz. Şehrin, ülkenin en iyi manzarasında yarın akşam güzel bir yemek yiyeceğiz umarım.
What does that mean?
Eğer rezervasyon yaparsak top of the roof, best of the best of the restaurant, best view in the
The roof, the rooftop. C'est la vie. We were going to C'est la Vie tomorrow, and it's our first time. No, my first time. He has been to Singapore twice. This is the second time, and this will be his second time to C'est la Vie, right?
Yeah.
Last year you went as well.
Yeah, I've been I've been top but not restaurant. I just passed away from the restaurant.
Okay.
I just checked the price, then I didn't be. Rezervasyon yapmayı diyeceğiz çünkü bakınca e, gün batımı için yaklaşık bin dolar istiyorlardı kişi başı harcama. En aşağı bin dolar, beş yüz dolar harcamak gerekiyor o restoranta girmek için o saatlerde. Biz de şimdi bir yolunu bulmaya çalışacağız. Yani yüz doları gözden çıkardım ben dostlar bu mekana gitmek için. O da zaten çıkardı. O da zaten Singapurlu kendisi aslında. Fakat ilk kez gidecek bu restoranta. Daha önce kendisi şurada başka restoran var, oraya gitti. Yaklaşık burada üç tane blok var. Otel üç bloktan oluşuyor. Ve üç blokta farklı restoranlar, mekanlar var diyeyim. Kendisi diğer bloklara gitti. Oralarda takılmış. Şimdi bakalım yarın gideceğiz. Tell us something.
Okay. So my name is Farah. I'm from Singapore, obviously, and I am Singaporean, born and raised here in Singapore.
Oh, very lucky.
Yeah, and um, what else do you want to know? I've not I've not stayed overseas before. I've always been in Singapore, so yeah.
And you love to travel.
Oh, I love traveling, yes. I've been to twenty-six countries in total. So I was hoping to, to visit another four more countries this year to make it thirty, but I think I think it's not possible <laughs> because now it's already November, and yeah, so maybe we will do it next year instead.
I thirty.
Or maybe we'll go to Laos.
Yes.
We'll go to Laos together, we don't know. We'll see how it goes.
Yeah, let's see. Kendisine şey dedik işte, ne dedik? Ee, çeviri yaptık da yine bir de söyleyeyim ben sizler için. Ee, kendisi de tatil yapmayı seviyor. Zaten biz bir uygulama var. Uygulama üzerinden tanıştık. Uygulama şey, e, solo travel. Yalnız tatile gidenler orada tanışıyor, yazışıyor. Bilgi alıyor. Ben de biz de oradan denk geldik. Konuştuk, sohbet ettik yaklaşık birkaç aydır biz sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Sonunda buluştuk, geziyoruz. And dedi zaten kendisi, kendisi burada doğdu, burada yaşıyor. yirmi altı ülke gezmiş. otuzuncu ülkesine gitmek istiyor. Bu sene dört ülke daha eklemek istiyor.
No, I think that was my niece. But anyway, um, I think I transit to in Istanbul for like three times already.
Okay. When?
But
But t- three months, two months ago you haven't been in Istanbul, like for even for transit?
no, for transit, yes. So I've transit in, yeah, I've transit in, in Istanbul for three times.
Okay, then it's correct.
I think the first, no, this year.
In this year. Where is was last time? Last time.
The last time was this year because I went to Kyrgyzstan. So I had to travel to, yeah, I had to travel to Turkey first and then change my flight.
Yeah. September.
So anyway, I'm going to Turkey next year. So we'll see how it goes.
Hopefully.
Yeah, hopefully I'll do a solo birthday trip next year.
Alright, thank you for interview.
<laughs> Subscribe and like his channel, which is uh, Ferdi or what?
Go Avcı.
Go Avcı, yes.
Thank you.
Thank you. Bye.
Dostlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tüm desteklerinizi bekliyorum. Ee, lütfen düşüncelerinizi belirtin her şey hakkında. Nereye gitmemi istersiniz? Neler yapayım ben? I think we are going wrong side. <laughs> Dostlar, herkes burada özel araca biniyor. Ay. I'm hungry, you see. Bir taksi çağırdım. Buradan Arap mahallesine gideceğim. Arap Caddesi'ne. Orada bir şeyler yemem gerekiyor. Gerçekten bugün hiçbir şey yemedim. Yediklerim zaten çok az. Ya yediklerim, gezdiklerimin yanında hiçbir şey. Çünkü çok fazla enerjim gitti benim. Benim daha fazla enerjiye, proteine ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi şurada güvenlik yok hiçbir şekilde. Çünkü güvenli. Her şeye rağmen bence de güvenliğin olması gerekiyordu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Lütfen yorumlarda belirtin düşüncelerinizi. Where's the car? Come. Dostlar, bizim araç da geldi şu şekilde. Taksimiz. Lady first, please come. Biliyorsunuz normalde açmam. Kamera var diye <laughs> açıyorum. Dostlar, geçemedim çünkü şurada. Oops. Hello, good evening. <gasps> It's good. We are sitting now. Where are you from? China? Where are you from?
Singapore.
Singapore. Oh. Okay. Because I see like front of your car like something like this and I think it's like symbol from the China.
This one for uh,
Just for
just for show.
Okay. She also from Singapore.
He's from Turkey. Ah. He just arrived Singapore yesterday. Today. Yesterday. Today.
Yes, today.
Today.
Dostlar, gördüğünüz gibi e, spontane gelişiyor her şey. Orada şey vardı işte, gördüm, dedim bu ne? Çinli olduğunu söyledim. Genelde burada gördüğüm kişilere hep diyorum Çinli misin? Neyse dostlar, görüşürüz. Biraz yoruldum yemekte, belki yine açarım kamerayı. Dostlar, gördüğünüz gibi şu anda Arap Mahallesi'ndeyim. Burada Türk restoranları, Lübnan restoranları, Lübnan restoranları, Mısır gibi Arap ülkelerinin restoranları var. Birazdan ben de bir tanesine gireceğim. Bir yemek deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Dostlar, burada menü fiyatları şu şekilde göstereyim mi? Bana ucuz geldi. You know, I saw some people they was eating something today. It seems like it's very good. I like it. But it was Indian restaurant. Dostlar, şöyle bir şey sipariş ettiğim şey. Ee, adı What's name? Benduk. Benduk. Dostlar, benduk diyorlar da bildiğiniz yani küçükken yapardık biz. Gülleri toplayıp suyun içine katardık. Biraz geçten sonra, yani biraz mı birkaç gün mü? Sonrasında içerdik. Öyle hatırlıyorum. Gül suyu işte bildiğiniz. Baya tatlı ya. Güzel. And what is this? What you get?
Lime syrup.
Lime syrup. But inside doesn't have lime. It don't smell. Oh.
I just need a bit. You have to work?
I'm charging my phone.
Okay. Arkadaşlar, şurada cami varmış. Sultan Mosque. Dostlar, e, Endonezya'da Bali'de nasi goreng yemiştim. Çok güzeldi. Hoşuma gitmişti. Burada da tekrardan söyledim nasi goreng. Fakat bu farklı bir nasi goreng. Bu nasi goreng papik. Papil papik. And what you get?
Mee goreng ayam. This is mee goreng ayam. And it's spicy.
Mi goreng ayam spicy.
It's chicken.
Ayam. Ayam mean chicken. Okay. Ayam tavuk demekmiş dostlar. Dostlar, gördüğünüz gibi Türk restoranı. Anatolia Turkish Restaurant. Welcome to Turkey. Have you been before we here? Oh, it's really cool. Busy.
Hey, sexy lady.
Oh, you like party?
I love to dance.
And you like drink?
No, I'm a Muslim.
I am also Muslim.
I'm a Muslim, so I only dance. I don't do anything else.
That's good.
It's haram.
Yes, haram. I am also Muslim. I don't drink also, but sometimes.
<laughs> He's a liar. He's a liar. Don't believe him.
Hayır, hayır, bana bad boy, bad boy.
He's a party boy.
No, I am good, good boy. Free show!
That's our
Give me some sunshine, give me some rain, give me another once again. Give me some sunshine, give me some rain, give me another chance. I wanna grow up once again.
No drinking. It's haram.
I am looking water. I just checked the price.
No whiskey. Only water. Haram, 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 haram.
Ee, kokteyller de on iki dolardan başlıyor, on dolardan. Arkadaşlar video çekiyor. Eşlik ediyorum ben. Alkol içmedim ama gerçekten buranın enerjisi çok farklı. Enerji güzel burada. I like here vibe.
I like it too. It's very lively. It's very lively.
Yes. And very high people.
Yeah.
And most people from India.
Yes.
Thank you bro. Have a good night. Dostlar, bura garip bir şekilde çok hoşuma gitti. Çok az bar var. Fazla kalabalık değildir ama enerjisi güzeldi. Özellikle orta tarafın. Enteresan. I like it. Beğendim. Duo. Is Duo ya? Building name. Dostlar. Dostlar, şimdi Duo diye bir yere geldik. Is not forgiven to join to right now to the flat.
I think we need to book us the place before we can go up.
Alright. Şarjım da yüzde beş kaldı bu arada dostlar. Ee, yedek bataryayı da bitirdim. İlk kez böyle bir şey oluyor. Çünkü öğlen vaktinden beri dışarıdayım. Bayağı video çektim. Artık artık siz düşünün ben bunları nasıl editliyorum. Çok zamanımı alıyor. Hem gez, hem ülke değiştir, hem aynı zamanda videoları editle. Gerçekten zaman yetmiyor. Bundan dolayı dostlar, lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi ki varsınız.
I think they have some Events here.
Yeah, they had event. Dostlar, ben diyorum insanlar neden bu kadar mutlu? Çünkü burası bir barmış. Bu bar aslında bir de bugün burada özel bir event olmuş, etkinlik. Herkes kırmızı giymiş. White counter is Campari.
But now we already done. Yes.
It's like which like drinks, yeah?
Yeah, but we already done and closed.
All right. Where are you from?
We Singaporean and Thai.
Thailand?
Thailand and Singaporean.
She also from Singapore. I am from Turkey.
Oh yes, I you, you can come here tomorrow.
<laughs>
What time I can become? What time you prefer?
Tomorrow seven, eight, nine.
Like what's gonna be happen like tomorrow?
Quiet. <laughs> Very quiet.
Huh? Yeah, but we're gonna be tomorrow seven o'clock.
C'est la vie.
Oh, Salawi, right?
C'est la vie.
Yeah.
Sorry, and upstairs it's
Yeah, top.
Yeah.
very fun.
Okay. What's your name, guys?
Sharon, Sharon Chong Pan.
Sharon? Chan Chan? Pang.
Yes.
My name is Ferdi. Nice to meet you. See you later. Have a good time.
Nice to meet you. Enjoy.
Bye. Dostlar, gördüğünüz gibi akıyoruz. Millet seviyor ha Go Avcı'yı. Campari. Dostlar, burada Campari etkinliği olmuş. Can we walk? Yes, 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 come. Don't be shy. Huh? No, no walk. Okay. But it looks really cool.
It's cool, right? Like you imagine in suit and like, oh, wow.
Ah, yes. Oh, like uh, yeah.
It's like Gatsby. You know the show Gatsby?
Like Gala Night. Dostlar, burası gerçekten çok kaliteli. Dostlar, buranın adı Atlas bu arada, bilginiz olsun. Mekanın adı Atlas. Atlas Bar. Şu şekilde zaten Atlas'ı görüyorsunuz. Atlas da herhalde o. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tüm desteklerinizi bekliyorum.